Burası hastanemiz. Buralar var, buralar var. Şimdi bunların tanıtımını yapacağız. Bunlar doktorlar için kullanım için yaran yan prizler. Buradan alıyorlar, töküyorlar bir yerlere. Bu şey, bu şey, hastanın neysini, tansiyonu falan onları belirtiyor. Bu masaj yapıyor, koltuk hareket ediyor. Bunlar için yaran yorlar.
Bu kendi ritüellerini İmparator penguenler flört etmeyi sever.
Bu gene taret. Bu taret koruyor. Burası masa. İlk önce konuşuyorlar. Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Burada koltuklar takıldı. Buraya hastane görevlisi oturuyor. Sonra buraya gelenleri alıyor. Onlara diyor ki neyiniz var, ateşiniz var mı diyor. Sonra alıyor, bu yatak yatağı alıyor. Muayene ediyor. Burası gelenler için koyma yerleri, çantaları, telefonları. Bunlar şey, kalorifer. Bunlar kalorifer. Burada da var. Şu şey ona şey veriyor. Enerji. Enerji veriyor. O da bir sürü yakıyor.
Artık şiddetli döneminin sonuna kadar birbirine bağlı.
Bu neyi? Bu da şeydi. Neydi bu?
Yumurtlar ve civcikler de birlikte partner olarak çiftleşecekler.
Hmm, burası da doktorların toplantı yapma yeri.
Bir ay beklemeden sonra imparatoriçe güzel bir yumurta
Bu da yemek yerlerken ekmek kızartıcı.
ki bu onlar için harika bir hazırlık.
Bu şey, hmm, bunun adını bilmiyorum.
Bu yiyecektir.
Bu işte bir şey.
Doğum yapmanın cefasıyla yorulmuş imparatoriçe yumurtasını küpede bularak böylece kendine uzun zamandır ilk olacak yemeği bulmak için denize dalıyor.
Burada da var. Doktorlara sesleniyor. Herkese sesleniyor bundan. Bu şeydi. Koruyor, lazer atıyor.
Yeni ebeveynler olarak bu ihtimalleri fazla.
Nasıl olduğunu söylüyor. Her şeyi biliyor bu. O yüzden her doktora çok iyi yarar.
Yumurtalar anneden babaya geçtiğinde aralarındaki
Bunlar şey, ayakkabılar.
ki bu potansiyel olarak ölümcül olabilecek nazik bir durum.
üç tam üç, beş tane var.
Eğer yumurta
Kırmızılardan bir tane daha var.
temas ederse embriyo dayanamayacaktır.
Hmm, diziyorum ayakkabıları böyleler. Kırmızı ayakkabıdan bir tane daha var. Ama bundan sarıdan iki tane var. Böyle. Böyleler. Tam beş tane var. Üç, iki daha beş. Bu şey dik, örgü için dikiş yapıyor. Bu ise dikiş makinesi. Bunlar birlikte priz de var.
Ha. Doğumdan önce sadece hassas bir bu hayatta kalmak için
Doktorlar bana göre dikiş de yapıyorlar. Alıyorlar şunu. Bir yeri çok kötüyse bir şeyler örüyorlar işte.
pek çoğu geliyor.
Bunlar su veriyorlar. Bunlar tam bunlar. Doktorun yanında kal, pardon. Şey, gelenin yanında kalıyorlar. İş, buradaki işleri bitince buradaki masa, buradaki masa şuraya geliyor.
İmparator penguenler kara
Buraya geliyor.
vadi duvarlarının
Eşyalarını koyuyor. Öyle.
olmakta ısı sıfırın altında kırk dereceye düşer.
Sonra
İmparator arkadaşlarının ısınmak için birbirlerine dokunmaları gerekir.
burası da oturma yerleri. Bir tane çiçek var. İki tane koltuk var.
Bırakıldıktan neredeyse iki ay sonra yumurta çatlamak ve imparator onu dondurucu rüzgarlara maruz bırakmayı göze alamaz.
Hem de arkası çok iyi. Dikenli dikenli. Bu çantaları.
Pes etmemek için elinden geleni yapıyor.
Sonra erkekler için de bir yer var bunun.
yüz altmış kilometre hızla rüzgarın tahrip ediyor.
Erkekler için mesela bu çanta. Tamir. Tamir işi gelince hemen geliyorlar. Eşyalarını alıyorlar, yapıyorlar.
En azından yumurtasının üstünde kalabiliyor.
Bu da gri koltuk.
Ama her baba ya da her yumurta
Bu da burada kalıyor.
bazısı dayanabiliyor, bazısı dayanamıyor.
Bu da burada kalıyor. Buraya da doktorun yardımcısı oturuyor. Doktor gidince o soruyor işleri ne? Bu, bu ise bunu buraya ait değil, başka bir şey, kitap okumak için. Kitabını alıyorsun, oturuyorsun, sonra kitabını okuyorsun. Güzel o yüzden. Doktorlar da işleri bitince kitap okuyorlar.
Yorgunluk ve uzun kış Yeterince
Bu da eczane gibi şeyleri. İlaçları var. İlaç veriyorlar bu kutudan da.
penguenlerin
O yüzden burada duruyor.
ve günlerdir arıya
Altı tane de deliği var.
uykusuz, yumurtalarını boğmak etrafında
Burada. Bu da ben bunu motor yaptım. Deniz motoru.
bulmaya çalışıyorlar.
Tam bunu ben deniz motoru yaptım. Deniz motoru denizde gidiyor. Şurası var ya, burası. Burası şey. Burası neydi? Yumuşak. Bazenleri denize giderlerken bu şeyi de alıyorlar. Direksiyonu buna takıyorlar. Öyle gidiyorlar. Arabaya da dönüşebiliyor.
Saatler ve günler geçerken ve durum zorlaşırken
Araçlara dönüşebiliyor yani.
erkek yumurtalarına bakma azmini kaybediyor.
Ama işleri bitince bunu gene götürüyorlar. Masaja dönüşüyor. Buna basınca masaj oluyor zaten.
Vazgeçiyor.
Bu da ne bu? Ne olsun bunlarda? Su olsun. Sular için güzel olabilir. Bu kadar yaptık. Yaptığımız şey hastaneydi. Güzel değil mi? Bunlar da şeyler. Helikopter için. Bu ağ atıyor. Geçmemesini sağlıyor. Bu ise şeydi. Neydi bu? Şeydi ya. Hmm, silahtı. Takıyor, takıyorsun şeyi. Takıyorsunuz. Böyle pam pam diyor, ateş ediyor. Bu kadar hastaneydi yapmamız.
Ürkütücü
Her şey böyle.
yumurtadan yeni çıkmış ve yavrusunun yemesi ve yemesi ve